Hem onu hüfleme. Ha, başla.
Bak.
Ağzını yakma Kutlu.
Ha bak.
Ağzını yakma.
Yok yapma.
Bak kameraya çekiyorlar.
Bizimkiler içki geçirip de biliyormuş.
Kokulu
Yaklaş şöyle. Tam sesini yap. Bağır bağır.
mazayı yıktılar. Üstüne koku döktüler.
Vay.
Duydum nişanımda attılar.
Vay lan vay.
Gelli gelli git Fadıma'ya.
Hey hey hey.
Fadıma'nın kaşı kara, İçermeyin açtı yara. Düğün saldım vermediler. Gel beni çataktan arayın.
Oo, oo, oo. Şeker yesin dillerin.
Ulan bir bardak çay getirmediniz be.
Hey.
Gittiğin yol toz muydu? Kara sevdayı zor muydu?
Vay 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 vay.
Var söyleyin Fadıma'ya, bana gönlü var mıydı?
Vardı lan, vardı, vardı.
Var ol, var ol.
Anası öyle onun, anası öyle, anası.
Al yazması var başında, daha 13-14 yaşında.
<coughs>
Yedim motorcu peşindeyim, birine de beni sayfadımayı.
Uslu uslu getirttireceğim bak senin düğünde. Aa, başkalarını isteme, bir de ben oldum.
Evlerinin önün oldur,
He? Nineyeceğim başka ki.
yolun sonu karakoldur.
<coughs> Seyirci gelen senin mi? Reklamın da var. <laughs>
Kurban olayım kız Fadıma'yı, suyu bizim evden doldur.
Doldursun.
Diline sağlık.
Yok daha var.
Daha var, devam var.
Daha var.
Dur.
Daha ne ettin ki?
Evet daha niye bunları?
Daha niye ettin ki?
Yeni başladı.
Evet. İncitme var, incitme var.
Burada kimse de.
Kimse bir şey diyemez ha.
Korkma.
Ulan bu adama kimse bir şey diyebilir mi burada?
Korku yok. Yok. Hala senin yanına toplandı bak.
Öyle. <laughs> Var mı bir şey diyen ulan?
Yok hala hala toplandı.
He?
Az da seslendi.
Ulan suya da
Çay getirdiniz mi? Mehmet bak hırsız mı geldi?
Ulan su getirdi ise.
Şekerli su geldi ya vallahi Allah.
Bu adam geldi miydi? Bir de ben oldum iki.
Yeter.
Yani bir de Behçet mi? Bak, başka adama gerek yok.
Yok yok, çay isteme şimdi çay.
Seyirci toplayacaksan bilmem.
Çay isteme, çay isteme.
Ee.